Bir kadının suya değiyor ayakları.
Yani ben şiirin çok açıklanmasından ya da tercüme edilmesinden yana değilim pek.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
Ama hani böyle lisede sınav yaparlardı ya, işte şair burada ne demek istiyor falan gibi.
Ben ne yazsam hoca hiçbirini kabul etmez.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
Evet, ben de.
Serin serin kapalı çarşı, cıvıl cıvıl mahmutlular.
Anlatmak istersin, anlatamazsın.
Avlular, çekiç sesleri geliyor lotlardan.
Hı?
Şiir, duygu gibi işte.
Bahar rüzgarında
Anlatmak istersin, anlatamazsın.
İstanbul'u dinliyorum.
Ya bir şey hissedersin, onu anlatmak için bir kelime ararsın ama bulamazsın.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
Yani bir şeyi söylemekten çok o şeyin kendisi gibi.
Başım allemlerin sarhoşluğu, loş kayıkhanelerde bir yalı. Dinmiş lodosların uğultusu içinde
Aşk gibi.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim.
Yani aşkta anlatmak istersin, anlatamazsın.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim.
Diyor ya, kelimelerin bu kadar kifayetsiz olmasın.
Bir yosma geçiyor balık. Küfürler, şarkılar, türküler, laf.
Bilmem ki. Yani ben daha önce hiç aşık olmadım.
Bir gül İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim.
Olunca anlatamazsın. Yani anlatamıyorsun.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir
Orhan Veli gibi.
alnın sıcak
Sen peki?
dudakların ıslak.
Yani sen daha önce aşık oldun mu hiç?
Beyaz kalbim.
Harika bir geziydi.
Hadi gitmiyor muyuz?
Evet ya, beni de babam bekler zaten. Gitmemiz lazım.
Sıkıldım ben de.
O zaman biz yavaştan iznini isteyelim artık.
Tamam, iyi ki geldiniz.
İyi ki davet ettin, çok keyifliydi.
Ne demek? Sizler beğendiniz mi?
Yani arkadaşlar şaşıracaksınız ama ben burayı bayağı sevdim.
Ne güzel. İnşallah siz de beğenmişsinizdir.
Ben? Şiir dinlemek falan evet güzeldi de gezinti için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ne yazık ki.
Hadi o zaman biz gidelim.
Tamam, ben o zaman köşeden taksiye bindireyim sizi.
Tamam, tamam. Hadi.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Taksiye bindirip geliyorum ben.
İyi akşamlar.
Oturun oturun.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.